Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bu sene tabii çok özel bir yıl. Çünkü Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. Biz de bu kapsamda bir sürü aktivite yapıyoruz. Onlardan bir tanesi de yüz dağcıyla Aladağlar'da zirve yapmak. Aladağlar Türkiye'nin en önemli dağlarından bir tanesi. Bir anlamda aslında dağcıların mabedi diyebileceğimiz bir sırada. Burada üç bin yedi yüzün üzerinde yedi tane zirve var. üç bin beş yüzün üzerinde yaklaşık bir kırk iki tane zirve var. Ve üç binin üzerinde de toplamda yüz kırk iki tane zirve var. Demirkazık bu anlamda Türkiye'de bilinen en önemli zirvelerden bir tanesi. Ama Demirkazık'tan da daha yüksek olan bizim e, Kızılkaya zirvesi var. Biz de e, Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen, İzmir'den, Manisa'dan, Ağrı'dan, Muş'tan, Mardin'den, Samsun'dan, Trabzon'dan gelen dağcı arkadaşlarımızla beraber e, bugün inşallah e, burada kamp yapacağız. E, ve yarın sabah dörtte zirve çıkışı için, Emne zirve çıkışı için e, yürüyüşe başlayacağız. Takriben bir altı saatlik bir yürüyüşten sonra da zirvede olmayı planlıyoruz. Aladağlar her zorlukta dağcılara farklı rotaları sunabilen bir dağ. O anlamda güzel bir dağ. Biz de dediğim gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını burada yüz dağcı arkadaşla beraber kutlamak istedik. İnşallah kazasız belasız olsun diyorum. Sizlere, etkinliğe katılan tüm sporcu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bizim şöyle bir sloganımız vardı. yüz dağcı, yüz bayrak, aynı zamanda yüz metrelik bir bayrak. İnşallah zirve yaptığımız takdirde arkadaşlarımızla beraber hem zirvede bayrağımızı açacağız, hem de herkes aynı zamanda yanında bir Türk bayrağı taşıyacak. O bayrağımızı açacağız. Kazasız belasız olsun diyorum.
Niğde dağcılığın aslında başkentiydi, mabetiydi. Bütün dağcılar çok iyi bilir aslında Niğde'yi ama e, tabii Niğde'nin bu dağcılıktaki e, önemini inşallah bütün Türkiye'ye de anlatmak istiyoruz bu vesileyle.
Gel hadi gel gel gidiyoruz gel.
Tabii bir taraftan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz ama bir taraftan da içimiz buruk. Ben buradan tekrar bu Filistin'de hayatını kaybeden kardeşlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah orada akan kan da bir an önce durur. Bu zulüm inşallah bir an önce durur diyoruz.
Arkadaşlar, Dağcılık Federasyonu listesinden gelen sporcular bana uğrasın.
İstanbul'dan geliyorum. Ee, İnşallah güzel bir etkinlik olacak. Bugün kamp alanına yerleştik. Ee, şu an için her şey güzel gözüküyor. Biz de işte yorgunluk, İstanbul'dan geldik. Yemek yiyeceğiz.
Yani çok güzel. Ee, tabii hani daha fazla zamanımız olsa bütün zirveleri falan dolaşsak. Ee, ama Emler zirvesi de güzel. Ee, kamp ortamı da güzel.